Gelme Allah aşkına.
Ne?
<laughs> Mertcan gel.
Gel buraya.
Mertcan hayır. Hayır insan.
Nasıl gel?
Hayır insan.
Gel buraya.
Mertcan defol. Mertcan.
Nasıl çıksın?
Defol.
Nereye kaçacaksın onu?
Allah aşkına yapma.
Çok tatlı lan. Adını Aslı koydum.
Allah aşkına. Korkuyorum vallahi bak. Anneanne ya.
Yapma.
Haydi.
Çok iyi park ettik diye. Parkı bozmaya kıyamadım. Ah!
İnsanlara neden bu sahneyi izletiyorsak?
Kıçıma vites girecek neredeyse. Niye izlemesinler? Tamam.
Tamam.
Ah! Oturduğum şeye bak. Kıçım kırılmış.
Göster de görsünler. Thank.
Buna bak. Davul hesabı. Ne bu tef ne zımbırtıysa şuna bak. Buna oturuyorum ya. Geri zekalı herif. Ne olurdu aynana baksaydın. Aynana baksaydın ne kazayı. Milyon dolarlık mühendisler o argeyi yapıyorlar. Oraya ayna koyuyorlar. Doğru açıyı belirliyorlar. Mal. İnerken baksana şu aynana arabada inerken. Şuna bak. Kıçımı düz koyamıyorum. Ah. Nasıl düştüğüm hale bak ya. Madar oldum. Vallahi madar oldum ya. Kıçım altında yastıkla oturuyorum ya.
Bir de bizim koltuklar çok yumuşak. Koltukta oturamıyor mecburen sandalyede.
Kızım bunlar çok yumuşak.
<laughs> Otursana gel.
2 gündür koltukta oturamıyorum.
Hayır onunla oturunca çöküyorsun ya bir de.
Şu koltuğa kaç para verdik oturamıyorum ya koltuğuma. Of ya. Oturduğum yere bak. Ya bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına bak. Vallahi billahi bak. İnanır mısın? Benziyorum. Şaka yapmıyorum bu arada. Ha padişah ben padişah.
Höp demiş burnundan düşmüş.
Birinci Mertcan.
<laughs> Birinci.
Şakasız. Hafiften ben andırıyor. Aa, bir de belim de ağrıyor. Oğlum ben 87 yaşında mıyım? Padişah. Reklam veriyorum.
Bunun hepsini yedin mi gerçekten?
Aşkım bunlar şaşırılacak şeyler değil.
Nasıl değil ya?
Bu normal bir şey yani.
Gösterir misin paketi? Arkadaşlar küçüğü değil. Kocamanı hani ben böyle elime ufak bir işte çikolata aldım yürüyorum.
Ne var oğlum, normal insan evladı yer.
Mertcan eline <laughs> hoş beşin büyüğünü aldı öyle yürüyor.
Evde çıkmasaydık mesela tatlı yemeyecektim.
Yemeseydin. Bak ben şekersiz yedim.
Bugün yeni işimin ilk günüydü.
Evet.
Şükürler olsun bugün ilk günden eve geldim.
<laughs>
Saat 4'e 10 geçeden beri evdeyim. İnanın 27 yaşında ilk defa bunu tecrübe ediyorum. Yani bir insan yani ne yapacağım bilmiyorum mesela. Ne ki gel bari yürüyüşe çıkalım. Vakit geçiremiyorum çünkü evde. O kadar vücudum alışmamış ki. Yani benim akşam 9-10'dan önce gelmeye yemin ediyorum hamallık yapmamaya vücudum alışmamış resmen. Kız konuşurken kamera mı silinir?
Aşkım yağmur geldi.
İnanamıyorum, harikasın. Vallahi billahi. Aa. Bundan sonra bu arada eticiyiz. Haberiniz olsun. Benim takipçim eti alır.
Sen de batır. Şunu yarım bıraktın ya. Bak bak.
Gerçi hiçbir şey kalmadıktan sonra video.
Hasan muzu bile çıkarttı.
<laughs>
Harika harika. Şu an işte oryantasyon olarak devamlı birilerinin yanında çıkıyorum işi öğrenmek için. Beni bölgesini bırakan abi işte başka bir ülkeye taşınıyor. Bana denk geldi, bana kısmetmiş. Yani normal insan işi yapmayı çok özlemişim. Motokuryelik inşallah bir de nasip olmaz zaten. Kıçım affedersiniz hala ağrıyor.
İyileşemedi.
Ya işte idare eder durumda şu anda.
Bugün de düşüşünün birinci haftası.
Aynen. Geçen hafta bugün düşmüşüm. Hakikaten bir hafta olmuş. Kuyruk sokumda hala ağrı var. Yavaş yavaş geçiyor inşallah. <laughs> Yani vallahi billahi. O ona kısmet mi oldu diyeyim, ne diyeyim. Yani şöyle söyleyeyim, çok ben herhalde 5 senedir falan sabah kolum ağrıdı.
Evet.
<laughs> Azıcık yukarı kaldır aşkım.
<laughs>
Bir şey olmaz. Bunlar işte emek emek.
Tripod almamanın
Bir hayır. Tripod ne alakası? 1 milyon aboneye giden yoldaki hedef.
çok ağrıdı biliyor musun?
Olsun. Ya insan saatinde uyanmayı, insan saatinde eve gelmeyi çok özlemişim.
Benden erken eve geliyor ya.
Aslı'dan geç çıkıyorum. Aslı'dan erken eve geliyorum. Enayi nasıl sen de erken geliyorum?
Benim yolum o kadar uzun ki 2 saat sürüyor. Mertcan 15 dakika sürüyor.
Benim yolum olsa sen işten çıkışım senden erken ki gene.
Evet.
Mertcan kazandı diyenler. Güzel güzel, şükürler olsun ya. İnşallah güzel devam eder. Bu nasıl karanlık oğlum?
İnşallah.
Şu lambayı bile görmüyor ya kamera.
Evet.
Aslında çok acil 85 bin liraya telefon almam lazım biliyor musun?
Benim mi?
Sen kimsin ya sen? <laughs> Aa, terbiyesize bak. iPhone 1 kullanıyorum bugün. Müşteri aradı, cevap veremedim. Ya. Tamam kapat.
Utandın mı?
Binada birisi atıkları bırakmış. Ama giderleri tıkamış. Üf. Leş gibi kokuyor. Bir de bu salak asansör yine bozuldu. Bir de daha neden kapatmışlar?
Binayı su bastığı için asansörde problem olur diye bilinçli olarak asansörü kapatmışlar.
O an vallahi yine bana oldu ya. Bina bir kokuyor. Of.
Neyse ki yukarılara çıktıkça koku gelmiyor Mertcan.
Ben diyorum kardeşim. Küçük yapın küçük. Mola verin arada. Şu kokuya bak ya.
Bugün şey yazmışlar ya, herkes büyük sifona bassın. <laughs> Gruba mesaj atmışlar, herkes büyük sifona bassın.
Sen ne bak? Sen ne? Ben küçüğe basacağım. Ben küçüğe basacağım. Tamam yok. <coughs> Biliyorsun benim bir listem var.
Neymiş?
Şu hayatta en çok sevdiğim 3 şey listesi. Liste sıralama karışık. Messi var. Mantı var. Bir de aşkım şu doğum günlerine gelen pasta tatlı bayılıyorum ya. Bir de o.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya en sevdiğim ya şu bir saniye bir saniye onun öncesinde bir saniye bir saniye.
Messi
Ya bayılıyorum. Şu dışarıda bana bir tatlı geliyor ya bana. Allah'ım bak göbeğim çıktı gene ya. Bayılıyorum ya. Ya güzel. Tamam şimdi seni dinliyorum.
3 şey var.
Hı.
Messi, mantı, Tatlı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben neredeyim Mertcan? Dünya üzerinde sevdiğim 3 şey var diye cümleye başladım.
En sevdiğim.
Aşkım seni bu listede katmıyorum. Sen başkasın.
Etkilenmedim.
Başkasın.
Etkilenmedim.
Ah nafile bambaşkasın. Ne demek etkilenmedim? Senin beyin sana iltifatta bulunmuş. Ne demek etkilenmiyorum? Allah, bir kıpır kıpır olman lazım. Falan olman lazım. Nerede?
O listeyi acilen düzenle de.
O liste karışık bu arada. Sıralama yok.
Salak, sıralama önemli değil, ben yokum ki.
Sen oğlum üçlüdesin. Sen bak o 1 2 3'se sen sıfırdasın. Anlatabiliyor muyum? Bak bunu senin kafan basmıyor kanka. Bunu anlaman lazım. Bu liste non listesi. Ama gerçi ilk şu an bu olduğu için mantığı çıkarttım, seni koydum. Tamam mı?
Aa, çok iyi hissettirdi bu ya.
Bak o üçlerin mesela değişmeyecek tek kişisi kim?
Benim. Salaksın Mertcan gerçekten.
Messi, Messi. <laughs> Şu hayatta sana ulaşmak kadar keyif veren bir şey yok bana ya. Vallahi ilk üçe koyayım seni. Yapıyorum. Oğlum nasıl yatış? <laughs> Şimdi sevsene Allah aşkına.
Çok komiksin. Ben öyle bakayım.
Aslı yemez seni, merak etme. Oğlum niye kendi kendine korkuyorsun?
Biri sevmeden.
Tıraş olmanın en kötü yanı kafam donuyor şu anda.
Ne?
Etraf apaçık. Çok zor. <gasps> Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Ne oldu?
Vallahi delireceğim. Senin bankandan para çekecektik. Çekmeyi unuttuk. Bu konu hakkında aynı konuşmayı yaptık.
Ay.
Sonra dedik ki benimkinden çekelim. Ondan da unuttuk. Of. Salaklık yarışması bu kanka.
<laughs> Birinci kim?
Kim kazanacak?
Sen.
İki kişi de kaybediyor ama. Of ya.
Aa, senin sakallarını da kesmiş. Kesti mi?
Yok hayır. Şuraya bir öpücük kondu. Bir tane Buse yaptı böyle.
<laughs>
Yaptı bana. Yani ya abi. <laughs> Bir tane öpücük kondurdu bana. Sakalı niye alsın canım? Yaptı bana bir tane.
Mertcan soruyorum ya.
<laughs> Kız sen enayi misin? Allah açık tabii. <laughs>